Kick komik anlar.
Oğlum kapat şunu, kapat.
Sercan'a bak. Bülbül gibi şakmaya başladı.
Kapat şunu, geç.
Merhaba chat.
Merhaba. Çok tatlı. İyiyim, sen nasılsın?
Bir muayeneye gittim. Çok acil bir şekilde doktor alelacele dedi, hemen dedi operasyon almamız lazım. Niye falan? Acil penis küçültme yapmamız gerekiyor dedi. Dedim hocam yani çok aciliyeti ne durumda dedim, yani bunu acil olarak. Dedi ki çok acil dedi, yani bir canlının daha dedi <laughs> canını yakmadan.
Ne kadar komik ya.
<laughs> Ne kadar komik dedi ki bunu hemen dedi almamız lazım bunu.
Evet, size bir tane Mitsumo göstereyim mi map'te? Bak kanka buraya geliyorsun, tamam mı? Bak şuranın, şuranın, tamam mı? Şu hizasını alıp böyle indiriyorsun, zıplıyorsun koyuyorsun, buranın sınavına gidiyor.
Famous nasılsın?
Yaşlı.
Ha?
Yaşlı. Yaşlı dedi lan.
Ben de heyecanlı heyecanlı. Bunu ben de yaşadım. Ben de küçücük bir şey.
Ah, ah, ayağıma kramp girdi. Ananı sikeyim.
Ne oldu? Punky kramp oldu. Ne oldu?
Ah, karnıma kramp girdi. Ah!
beş yüz yıl sonra yanında kim kalacak? Cu... Cune! Ananın amcu.
Bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Çok kötü şeyler olur.
Yani ağza aldım, ağzıma aldım ama yutmadım.
Ne oldu amcık?
Turuncu da bomba, turuncu da bomba.
Balkon yok, şoktaymış.
Gol mü oldu? Biz mi at- <laughs> Biz mi attık? Ay ben burayı çok sevdim. Artık buradayım. Ne mutlu bize. Yunus Akgün mü attı? Helal olsun be.
Turuncu da bomba, turuncu da bomba.
Balkon yok, şoktaymış.
Turuncu abla. Rus bu çocuğu, turuncu da bomba. Ya abla. Demedim. Adamı dedim mal.
Vay bu televizyon yerli milli boykot edemezsin. Yerli milli televizyon ağzı ishal olmuş yalan sıçarken sıçıyor. Aa biz Türk milletine yalan haber yapıyoruz. Türk milletinin günahına giriyoruz diyor mu? Demiyor. E, sokayım onun yerliliğine milliliğine, böyle yerli milli mi olur?
Hapşıracağım.
Baba.
<laughs> Kız ne oluyor diyor lan.
Burası sahur. Bu da
K Y K sahur yemeğiymiş o bir önceki fotoğraf.
Bu K Y K mı vermiş bunu?
Gayet iyi.
Yanda yorumda öyle evet demiş.
He, sahur yemeği K Y K sahur yemeği mi? Bu ne lan? He, çok korktum. <laughs> Aklım çıktı amına koyayım.
Açıl Bertacım artık.
Kanka şunu çıkıp olamıyorsak ben de bu oyunu bırakayım amına koyayım ya.
Oy.
Bu kalp sensin şimdi kimi söyle. Yandım yandım sana.
Hepsinin boxer olduğunu nereden öğrendim? Bizim küçükken şeyimiz vardı. Toplu otuz bir partilerimiz. Okul çıkışı, ortaokulda, lisede fark etmez. Birinin evine giderdik.
Hep Beraber.
O zaman uyduda porno kanalları vardı. Uydudaki porno kanalları aşırı kaliteliydi. Ve uydudaki porno kanallarından açardık. Gündüz kuşağında da vardı. on altı kişi, on yedi kişi yan yana dizilir takılırdık yani. Çocukken bizi internet olmadığı için vaktimiz böyle geçiyordu. Eve dönüp P C başında oyun falan oynamıyorduk yani. Sallamıyorum.
Teşekkür Hanım.
böyleydi. Gerçekten Böyleydi. Çünkü bunlar inanır demiş. Gerçekti zaten amına koyayım ya.
La öldürsene, sıkın birbirinize, hala bandaj yapıyor ya. Sen öl bari amına koyayım.
Bu ölecek galiba.
Amına kodum.
Oha.
Evet, enflasyon var. Ya mesela bu şunun gibi. Arkadaşlar benim penisim var. Evet, Johnny Sins'in de penisi var. Benim penisim ama minicik, benimki pipi. Ama o adamdaki öyle mi? Ey yavrum ey. Şimdi baksan lafa ikimizin de penisi var. Evet, doğru bilgi. Ama penis var, penis var.
Oğlum abi.
Tamam ben kayınbabama yemek Tövbe tövbe.
Ben kayınbabama yemek götürüp geliyor.
Babanı sikeyim. Kaybabanı sikeyim. Kaybabanı, kaybabanı sikeyim.
Dilan!
Dilan. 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 Dilan.
Nerede hani güreş nerede? Hani boyun kilidi nerede? Hani hani bacak kapanma nerede? hani ısırıyor.
Kanka boyunu işte, bitti.
Orospu çocuğuyum. Benim kolumu ısırsın, ben de bunun kulağını ısırmazsam benim anamı siksinler. Bak ben bunu bir boyun kilidini tutturayım. Hatayla şöyle bir pençesini getirsin, kulağını direkt ısırırım bu orospunun. Bu var ya bak bunu. oğlum ısıra ısıra, Ben bunu öğlen yemeğim yaparım.
Oha, niye bu kadar gaza gelmiş? Buğra V S
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Helal olsun.
Çağrı ne zaman evleneceksin?
Nice güzel on binlere.
Sahibem çağırıyor, ben geliyorum.
Bizim pişmanlığımız yoktur. Yaptığımız hatalar vardır.
Bloklama beni.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusun. Böyle bir şey olamaz.
Aha burada bir merdiven var. Doğru.
Aaaa! Lan ne oldu? Ananın amı oldu.
Love, Death, Robot. Ben bunun dizisini izledim, çok güzeldi bu arada. Bunun galiba yenisi geliyormuş. Galiba değil, geliyormuş. Bu da şey gibi.
Aa nerede? Abla çok yanlış yerde durdurdun abla.
Bu da şey gibi.
Çocuğumuz olsaydı böyle olurdu.
Ne? Aşkım ne diyor bu? Ya amına kodumun cücesi ya. Ya sen ilk insan ya mini bar da yani neyse ya of.
Moladan sonra oyun çok mu hızlı geliyor? Ben de hızlı kanka. Molaya göre daha hızlı zaten. Ananı sikeyim.
Ananın amına koyayım. Öldüm oğlum. Bu ne kanka?
Ölen üç tane mal var sadece kanka.
Adama bakın adama. Adamı kesin. Peki, peki bir şey diyeceğim. C Z L Burak niye bu ne amına koyayım diye böyle bir hareket yapıyor? Bu ne amına koyayım? Biz bunu daha büyük bekliyorduk.
Ananı sikeyim senin.
Hayır ya.
Gerçek savaşta sanki.
Abi. Orospu çocuğu ya. Liseli yalayan ananı sikeyim senin.
Oğlum Pınarhisar'da film çekiyoruz. Yanımda Timur Acar, Oğuzhan Uğur, tamam mı?
ya.
Berat Yenilmez, Ferdi Sancar, Hamdi Alkan, çay içiyoruz parkta. Bir tane çocuk geldi.
Acaba neye o kadar güldüm?
Fotoğraf çekildi gitti amına koyayım. Oğuzhan abi çocuğu tuttu. Oğlum dedi burada dedi bu kadar isim var. Bu mu dedi siz kimsiniz amına koyayım be ya dedi çocuk burada.
O nasıl geliş lan?
Ne yapıyorsun lan? Ha? Sen mi delisin ben mi deliyim? Ne olacak şimdi? Ha? Amına koydum bunu.
Arda gelsene. Arda malı gelmedi ha. Dur bekle geliyor dur. Bekle geliyor dur.
Fıtı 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 fıtı.
O e.
Gelsene buraya. O ne lan?
Yola koyul. Işınlanacağız sandım. Aa! Aa! Amını siktiğimin seni.
Onu yaşatacağım mı sandınız?
Cani.
Hangisi seni en çok korkutur? Sonsuza dek yalnız kalmak, herkese karşı dürüst olmak zorunda kalmak, sürekli aynı günü yaşamak, tüm internetin sonsuza dek silinmesi. Sürekli aynı günü yaşamak. Bence. Hangisi daha çok canını sıkar? Telefonun yüzde bir şarjda olması ve priz bulamamak, internetin yavaşlaması, bir şeye çok gülmek isterken gülmek, birine mesaj attıktan sonra yazıyor deyip cevap gelmemesi. A. Eldorina'nın yayın açmaması. Bir film karakteri olarak yaşamak zorunda olsan hangisini seçerdin? Harry Potter sihirli bir okulda yaşamak, Iron Man zengin ve zırhlı bir dairesin, Jack Sparrow macera dolu denizlerde özgürsün, Shrek bataklıkta huzurlu ama garip bir hayat. A. Ben Slytherin. Gece üçte aniden uyanıp bunlarla biriyle karşılaşmak, karşılaşmak zorundasın. Hangisi en az korkutucu olur? Tavana ters şekilde yürüyen... Iy, A herhalde ya. Hepsi korkunç. Mitranır palyaçolardan mı korkuyorsun? <laughs> Ah, ah, ah. Ha, hangisi en az korkutucu olur? B ya bence. O zaman. C ya da C de olabilir ya. C hani ben yanlış görmüşümdür. Bir şey parlıyordur falan derim. Çok inanmam. O yüzden C diyorum. Yoksa palyaço falan görürsem altıma sıçarım.